Agalar S A Need for Speed Hot Pursuit'ta yapacağımız, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ee, hata veriyor. Yani elimden gelen her şeyi yaptım. Yani çözümü hala bulamadım. O yüzden bu son bölüm ve polis arabasıyla devam edeceğiz. Gireceğiz. Normal şeyler çalışmıyor. İnşallah, inşallah polis de çalışmamazlık yapmaz bakalım. Yok. Son bölüm bu. Son bölümü polis yarış arabasıyla, yarış arabalarıyla bitirelim dedim. Normali olmuyor abi. Hata verip verip duruyor. Anlamadım. Sebebini de anlamadım. Yapacak bir şey yok ya. Bu, bu, bu seride böyle olsun ya. on beşinci bölüm ve son işte on beşinci bölüm final veriyoruz.
All units, we have a high priority situation on East Gorge Freeway.
Olmasını istemezdim ama yapacak bir şey yok. Elimizden gelen bu kadar. Uy uy. Ben kaza yaptım lan. Roadblock.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Hmm. Bunlar seviye bir şey atmaya başlamışlar bak. Ananı satayım. Orada ne oldu be kanka? Orada ne oldu be? Bir tane helikopter çağıracağım.
Roger that. Aerial pursuit unit engaging. We're on the suspect.
Ve kilitleneceğim. İyi jammer atmadı. Bir arkadan şöyle çarpsam. Bir arkada gitsin be. Gitti galiba, mefta oldu.
All units, you're clear for ten sixty-seven. I repeat, spike strip.
Sen de bir git. Hadi bakalım.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are go.
Roadblock.
You got it. Roadblock in position ahead.
E M P.
E M P activated, acquiring target lock.
Gitsin be. Tamam. Ama bana spike strip attın. Ha, kendi arkadaşını böyle şey yaparsın. Roadblock çağırdım bir tane daha.
All units, roadblock in position ahead.
E M P.
E M P has missed the target. E M P has missed the target.
Kaçırılır tabi, normal.
All units, all units, continue pursuit over.
Kaç? dokuz kilometre kalmış. Sen bir git şuradan. Hadi bakayım. <laughs> Vuramadım dur, vur vuramadım dur. Sen de bir git. Nasıl lan? Fırlatayım madem. Fırlatayım madem ya. Bir yakı şey yapamadım ama. Buna bir yetişmemiz lazım. Nasıl yetişeceğiz? Çok hasar aldı aslında. O yavaşlamıştır belki. Hiçbir şeyimiz de kalmadı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok bende. Ama az canı kaldı. Pik için giriyorum içeri. Dışarıdan hallettim. Dışarıdan yolladık. Ah be, cafcaflı kaza bekliyordum ben. Yuvarlanır yuvarlanır öbür tarafa falan uçar.
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
Ah keşke. Var ya, hata vermese. Ah. Remastered'ı kaldırsa Remastered'da sıkıntı yaşamayız da. İşte yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Seviye iki barikat.
S C P D Pursuit Bulletin. Rolling out across the department. Ford Shelby Interceptor have been introduced to add more muscle to your roadblocks.
Ford Shelby barikatı.
Roadblocks will be S C P D in association with Ford.
Yeni araç. Mitsubishi Lancer. Sebep için farklı. Dırın dırın dırın. Aslında güzel oyun da işte. Kodumun oyunu hata vermese. Ah hata vermese. Yeni en hızlı aracı alalım. Bu sefer McLaren, McLaren alalım ya. McLaren demişim, Maserati alalım.
Bir kişi iki buçuk dakikada şey tutuklama. Barikat iki tane veriyorsun zaten. İki tane de şey trap veriyorsun. Bir tane helikopter yeter bence. Yeter ya bence. Bir kişi için yeter. Hemen barikatı çağıralım. Tabii. Çağıramıyoruz ki.
Suspect is headed off-road.
Şüpheli şu an önünde. Barikatı çağırdım.
You got it. Roadblock in position ahead.
Ananı satayım, ters yola girdi. Kaza yaptık gibi. Ben de kaza yaptım. O da yaptı, ben de kaza yaptım. Barikat bir boka yaramadı. Nereye gidiyor lan o? Oha, ters yola gidebiliyor mu? Oha, dönüyor ters yola gidiyor şimdilik. Eli çağırıyorum.
Aerial pursuit unit, you're cleared to engage. Over.
Jammer attı. Neyse polisi çağırdık. Yani helikopteri çağırdık. Boşa gitmemiştir yani. Geliyor arkadan. Roadblock.
Roger that. ten seventy-three approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Aman kodum aracı. Ya pezevenk şimdi öbür tarafa gidecek değil mi?
All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Roadblock'u boşuna kullandırdım bana. Pezevenk. Helikopter de boşa gitti. Helikopter hala burada lan. Elinin daha süresi dolmadı galiba. Hadi şunun önüne barikat at be.
Weapons disabled. You are on your own until we can get back online.
Yine jammer attı. Abi ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu psikopat ya? Yeniden başlatacağım şunu ya. Ne yapıyor bu psikopat? Bir anda dönüveriyor falan falan fistan. Tam gerçek şey gibi. Hayattaki gibi ama. Gerçekten böyle yapıyorlar ya. Kullanmayacağım. Şimdi kullanacağım.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Hadi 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 hadi. Maserati kalk.
Weapons disabled. You are on your own until we can get back online.
Öf. Üste girdi.
Suspect is headed off-road.
Çok sinirimi bozan bir şey oluyor şu anda ya. Roadblock'u şimdi kullanmayacağım.
Satellite connection down. All units, we are being jammed. Eyes on target. Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Ah, abi şaka mı lan bu?
Aerial pursuit unit, you're cleared to engage, over. Lost him. Suspect is in the tunnel, heading round.
Gel gel tanımın öbür tarafına gel. Tünele kurdum barikatı bakalım. Ne yapacaksın şimdi? Ya abicim cidden bu tarafını açık mı bıraktınız ya?
All units, weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Niye yine altın alamıyoruz ki, ben anlamadım. Yine yine yapamıyoruz. Ne oldu? Lan ne psikopat bir sürücüymüş bu. Sinirimi bozdu.
Officer in
Yemin ediyorum psikopat bir sürücü ya.
Suspect is headed off-road.
Abi ben böyle bir psikopat sürücü görmedim ya. Harbi diyorum bak. Ben harbi diyorum böyle bir psikopat sürücü görmedim ya. Tam delir, delirmelik ya. Tam yaklaşıyorum kırıyor direkt. Tam yaklaşıyorum kırıyor direkt. Anlamıyorum da. Ya ben nasıl bak adam çarptı kaza olmadı. Ben çarpıyorum kaza oluyor. Ne alaka?
Target has dropped the spike strip. The situation is highly dangerous.
Allah aracın yarı canı gitti ya.
All units, weapon systems are down.
Bak yine bir şey yapacak o.
Rebooting communications.
Çağırsan artık.
That's confirmed. Your roadblock is in position.
Lan sen ne psikopatsın lan. Sen ne psikopatsın lan.
Aerial pursuit unit, you're cleared to engage. Over.
Çarpmadan geçti ya hiçbirine.
Satellite connection down. All units, we are being jammed. Eyes on target.
Git lan. Pezevenk ne uğraştırdı lan. Ana.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
Atın bunu on beş yıl hapis. Roadblock ikinci seviye diyor. Bir şeyler geldi diyor. Shelby G T'ler falan geldi diyor oyun. Lan bir bakıyorum şey yok. Shelby G P yok. Normal Jeep'ler var yine. Yeni birim. Lamborghini, Corvette, Porsche, G T R, Panamera Turbo. Şunu yapalım ya. Şunu alalım. Hadi bakayım. Son yarışımızı güzel yarış varsa hangisi ise böyle güzel arabalı. Tutuklamamızı pardon. Onunla yapacağız. Ve ondan sonra oyuna veda. Olay yerine intikal ediyorum, tamam.
You are being evaluated on your response time. Proceed with caution.
En yüksek uzalaştık bile lan. Ya araç tam da virajda duruyorsun. Gözünü seveyim, çekil oradan ya. Hayır, hayır, aynen. Kestirmeye giremeyiz maalesef. Ama giremememiz kötü oldu bu arada. üç saniye kaybettik.
Ananı satayım. Durdu ya. Durdu durdu. Durdu. Durmaz sandım. Durdu. Düzlük mü? Düz. Ama hafif yani. Bunun nitro bastım. iki yüz seksenden aşağı doğru hiç şey yapmadı. Oynamadı bile. Yemin ediyorum var ya vuruyorduk ha. Hem sağ hem sola vuruyorduk hem sağa vuruyorduk. Lan sizin kenara çekilmeniz lazım. Niye benim önüme giriyorsunuz anlamadım. Niye önüme geliyorsunuz anlamadım ki. Çarpma. Keşke yan verseydim. Veya gaz kesseydim. Arabayı toparlayamıyorum. Vallahi toparlayamıyorum. Araba çok zor toparlanıyor. sekiz saniye ceza yedik. Bir dakikamız var. üç, üç kilometre. Yapamayız bence. Yapamayız aynen. Arabayı toparlayamıyorum ki. Araba toparlanmıyor ki. Nitro'ya bastım sırf dümdüz gitsin diye. Dümdüz gitmedi. Toparlayamadım yani. Neyse altın gümüş alacağız. Yapacak bir şey yok ya. Biliydim böyle olacağını. Bak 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 yemin ediyorum sola sola bastım. Hiç hiç space'e basmadan sola bastım. Sırf sola bastım. Araç yani yok. Ha, diff yan, yanlamaya girdi direkt orada. Yetişiyor muyuz lan yoksa? Kaza yapmasak yetişiyormuşuz. Son kaza yapmasak yetişiyormuşuz. otuz iki sıfır iki. Tam otuz iki sıfır iki. sıfır iki salise. Kaza yapmasak yetişiyormuşuz yani. Onca şeye rağmen yetişiyormuşuz yani. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şimdi sıcak takip. Güzel bir araçla bitirelim diyeceğim de sadece Porsche mi var? Başka bir şey yok mu bakayım? Hızlı cevap var. Bunda ne var? Tamam, bununla bitirebiliriz diyeceğim de. Neyse o Porsche ile bitirelim ya.
Oyuna Porsche ile veda ediyoruz. Kısa sürerse belki bir diğerine geçebiliriz, bilmiyorum. altı E M P dört barikat altı kişi yakalamam lazım. Kısa sürmez. O zaman son yeri, son yakalamamız, son tutuklamamız.
All units, we have a high priority situation on Cascade Terrace.
Azalttıktan sonra mı roadblock istesem ki ya? Kalabalıkken çok karışık oluyor etraf.
I've made contact. He has sustained some damage.
Ama o gitti.
E M P activated, acquiring target lock.
Jammer atacak mı? Atmadı. Barikat istedim.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Suspect has hit the roadblock. All units move in for the arrest.
All units, local E M Ps are now authorized for use.
Yavaşlatacağım kendimi. Öndekini yakalayabileyim.
Repeat, E M Ps are go.
Nasıl lan?
Roadblock unit dispatch, please advise on target position.
Roadblock çağırdım.
All units, roadblock in position ahead.
Öndeki çok fena gidiyor.
This is roadblock unit. Suspect involved in a T T on our position.
E çarptıklarında can gitmiyor.
All units, local E M Ps are authorized for use.
Ona E M P atacağım ya.
The target systems are overloaded.
Nasıl?
All units move in for the arrest. All units, we are detecting a power...
Ona çarp. Ona çarp diye vurdum da araba parçalandı gitti. Roadblock istiyorum.
S C P D, continuing pursuit.
İsteyemedim, şey istedim.
Roger that, ten seventy-three approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
I've made contact. Roadblock successful. Moving for the bus.
Takılan olmadı mı? O, o takıldı.
Roadblock has been passed. The roadblock has been passed. Suspect is still running.
Üç tane kaldı. Önündekinin canı az. O bir, o bir gitsin, o bir gitsin. Tamamdır. O bir gitsin.
All units, roadblock officers
Of çok fena polis lan.
Pursuit is headed onto Mo-
Barikat istiyorum.
You got it. Roadblock in position ahead.
Tam virajın sonuna aynen. Aynen. <clears throat>
Suspect has hit the roadblock. All units move in for the arrest. Repeat, move in for the bust.
Sen de bir git. Tamam. İki kişi kaldı. Ananı satayım, virajı alamadım. Yukarı bakarken virajı alamadım bir de. Bir M P'm kaldı. O da birincilik birinci için galiba. Galiba ne ya? Kendime göre karar vereceğim. Gitti. Nerede birinci? Gel seni E M P ile patlatacağım. Hadi. Kemer atıyormuş değil mi? Yedi. Bu kadar da.
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
üç yeni ödül diyor bakalım. Ondan sonra bitirelim. Neyse bitirelim ya da. Ama şimdi bunu konuştu, konuş anlatacak ya.
Engineering the future of speed enforcement. Using an explosively pumped flux compression generator to fire military-grade electromagnetic blasts two times faster than currently deployed technology.
Konuşmalara gitsin. Sonra bu.
This unit is taking our existing N N E M P generator technology to the next level.
Geçemiyoruz ki. Yeni ekipman mı? Aynen. Neymiş? Seviye üç barikat. Niye barikat seviye üç?
S C P D closed the gap on speed racers. Delivering the most effective and most expensive obstructions. Porsche Cayenne turbos now deployed to add spice to your roadblock. Roadblocks of the S C P D in association with Porsche.
Bunların seviye beşi var mı bilmiyorum ha. Dodge Challenger S R T sekiz. Sagalar. Bir oyunun daha sonuna gelmek maalesef ki zorunlu kaldığımız için sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bileceğimiz bir şey yok.
Hmm. Ama oyun çok iyiydi. Yani cidden çok iyiydi. Başka bir oyunda belki bilgisayarı adam akıllı dizdiğimde bunun remastered'ını seri halinde çekebiliriz. Ne zaman olur bilmiyorum. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki oyunda görüşürüz.